Herkese merhabalar arkadaşlar. Bin Çeşit Lezzet mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlere yine güzel bir tarif paylaşmaya çalışacağım. E, lokma tatlısı hazırlayacağız. Bunun için e, burada malzemelerimi hazırladım ben. Sizlere sayayım hemen. altı su bardağı unum var burada. Klasik su bardağıyla, iki yüz milimlik su bardağıyla. iki su bardağı ılık suyum var. bir e, yemek kaşığı toz mayam var. iki yemek kaşığı toz şekerim var. Ve bir çay kaşığı tuzum var. Şimdi hemen bütün malzemelerimi karıştırma kabıma alacağım. Ve hamurumu çırpmaya başlayacağım. Şöyle derin bir kabın içerisine alıyorum. Şerbetimizi önceden hazırlayıp dolaba attık arkadaşlar. Onu söylemiş olayım sizlere. Çünkü şerbetimizin bir hayli soğuk olması gerekiyor. E, şerbet ölçüm üç su bardağı su, pardon üç su bardağı e, toz şeker, iki buçuk su bardağı su ve çeyrek limon. Hepsini küçük bir tencereye alıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatıp altını kapatıyoruz ve dolapta soğumaya alıyoruz. Zaten videomun altına malzeme listemi ekleyeceğim. Mayamı ekliyorum unumun ortasına. Şekerimi ekliyorum. Ve tuzumu ekliyorum. iki su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Ve çırpmaya başlıyorum. Hamurumuz biraz daha pürüzsüz olana kadar çırpıyoruz. Arkadaşlar az önce ben malzeme listemi sayarken suyu iki su bardağı diye söyledim. Onu hemen düzeltmek istiyorum. iki su bardağı değil dört su bardağı suyumuz olacak. Dilim sürüştü orada. Hamurumuz gayet güzel çırpıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle cıvık kıvamlı bir hamur olacak. dört su bardağı su, ılık su, altı su bardağı un. Bu ölçülerimizin hepsi iki yüz milimlik bardaklar. bir yemek kaşığı maya, iki kaşık şeker ve bir çay kaşığı tuzdan hazırladık hamurumuzu. Şimdi ağzını streçliyoruz. Şöyle hava almayacak şekilde güzelce kenarlarını da kapatalım. Arkadaşlar hamurum gördüğünüz gibi gayet güzel mayalandı. Şimdi hemen hamurumu şöyle bir toparlayacağım. Havasını alıyorum toparlayarak.
Bu arada yağımı kız, e, ısınması için ocağa aldım. Bir litre yağ derin bir tencereye aldım. Fakat yağı fazla kızdırmayacağız. Hafif bir ısınacak. Sonrasında lokmalarımızı içerisine atacağız. Şöyle bir poşet kullanacağım ben. Bir kabın içerisine oturtuyorum. Hamurumuzu içine aktaracağım. Önce yarısını alıyorum hamurumun. Sonrasında içerisinden çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi havasını şöyle alıyorum. Şu ucunu makasla keseceğim. Şimdi ocakta ısıtmış olduğum yağımın içerisine lokmalarımı yavaş yavaş almaya başlayacağım. Biraz daha büyük keseceğim. Tamam. Şimdi lokma, lokmalarımı artık yağıma alıyorum. Yağım hafif bir ısındı. Makasımın ucunu yağa batırıyorum. Ve bu şekilde hamurumu sıkarak lokmalarımı kesiyorum. Makası arada bir batırın yağa. Şöyle ocağı biraz daha kısıyorum. Ağır ağır pişmesi gerekiyor. Çünkü eğer çok kızgın yağ atarsak içleri çiğ kalır, dışı da hemen kızarır. O yüzden yavaş yavaş ağır ağır kızarması gerekiyor. Bu şekilde bütün hamurumuzu yağın içerisine pişmesi için bırakıyoruz. Şerbetimi de dolaptan çıkardım. Kasemin içerisine aldım. Şimdi göstereceğim size kıvamını. Bu kadar yeter şimdilik. Şerbet kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Yoğun kıvamlı bir şerbet elde ettik.
Şimdi lokmalarımızı sürekli bu şekilde karıştırarak pişireceğiz. Her yerinin eşit pişmesini sağlamak için bu şekilde karıştıracağız. Karıştıra karıştıra. Ocağımızın altı küçük gözde ve kısıkta olacak. Az önce de söylediğim gibi. Neden bu şekilde ağır ağır pişiriyoruz derseniz arkadaşlar, çıtır olmasının püf noktası bu. Lokmamızın çıtır olma sebebi ağır ateşte ve uzun süreli pişirmiş olmamız. Bir anda kızgın ateşe attığımız zaman lokmalarımız az önce de söylemiş olduğum gibi hemencik kızaracak dışları, içi ise hamur kalacak, çiğ kalacak. O yüzden ağır ağır pişirince içi de pişiyor, dışı da yavaş yavaş uzun süre piştiği için kızararak pişiyor ve güzelce çıtır çıtır lokmalar oluyorlar. Derin bir tencerede bol yağda kızartın. Arkadaşlar lokmalarımız gayet güzel kızardılar. Şimdi yağlarını süzdürüyoruz bir kevgirde. Ve soğuk şerbetin içerisine atıyoruz hemen. Yaklaşık bir otuz saniye kadar şerbetin içerisinde hemen çevireceğiz. Hemen şöyle bütün lokmaları ıslatacağız. otuz saniye kadar. Bu kadar yeterli. Süzüyoruz ve tabağımıza alıyoruz. Biraz sonra doku testi yaparak çıtırlığını sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar lokmalarımızın tamamı pişti. Şimdi şöyle ufak ufak kuplara almak istiyorum. Ben onlarda servis yapacağım. Çıtır çıtır çok güzel lokmalar hazırladık. Sizler de püf noktalarına dikkat ederseniz gayet güzel çıtır lokmalar hazırlayabilirsiniz.
Şimdi üzerlerine fıstık serperek sunum yapacağım ben. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Şöyle bir sunum yapmak istiyorum. Görseli de gayet güzel oluyor fıstık serpince. Şimdi bir tanesini göstermek istiyorum sizlere. Şöyle elime alıp da gördüğünüz gibi ne kadar çıtır olduğunu. Hemen şöyle bir tane de buradan alayım, göstereyim size. Bakın. Gayet güzel, lezzetli. Bu kadar arkadaşlar lokmamızın tarifi. İnanın çok pratik, kolay, evde olan malzemelerle ve sonuç olarak da çok güzel, lezzetli lokmalar elde etmiş oluyoruz. Umarım sizler de en kısa sürede dener ve beğenilerinizi videomun altına bırakırsınız. Lütfen tariflerimi arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bana destek olmuş olursunuz bu şekilde. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.